Evet, bir gergin tadım daha be- bence beni bekliyor. Beyhan Sultan gelecek. Bu tadımlarda en çok zorlanan, en çok yıkılan Beyhan Sultan oluyor. Beyhan Sultan gel bakalım. Ay öyle gelmeyin. <laughs> Gerçekten mi? O kadar korkarak geldin.
Vallahi çok korkuyorum.
Daha tatmadan böyleysen şu son tabağı açmayı ben hayal bile edemiyorum. Hadi hayırlısı.
Bismillahirrahmanirrahim. Çok kızarmış, yanmış neredeyse. Bu kadar yanmış.
Neredeyse yanmış diyorsun. Tamam.
Fındıklarını yakmış baksana.
Bademleri de mi yanmış?
Badem, bademlerini de yakmış. Yanık kokuyor.
Ha.
Evet, resmen yanık kokuyor.
Peki. Muhallebisine de bir yorum.
Muhallebisi yani kıvamında değil, tam koyu olmuş çok.
Hmm. E birinci tabağı o kadar da beğenmeyerek geride bırakıyoruz.
Yani bunu beğenmedim. Beğenmedim. Bunun bütün üstünün fındıkları yanmış görüyorsunuz. Böyle ne bileyim ya, ben bugün bu muhallebilerden tad alamıyorum. Bunun hamuru bir şey iyi, hani böyle bir tık iyi ama şu görseli, e, bak şeyleri yanmış, e, onlarını falan hiç beğenmedim. Muhallebisini beğenmedim.
Hamurun neyini beğenmedin anlamadım.
Yani anlamadım.
Yanmamış diyorsun, çıtır diyorsun.
Yanmamış ama işte böyle çıtır olmamış.
Ha, olmamış.
Ya çıtır olmamış baksana.
Ha. Bu tabağı beğendin mi?
Ben bunu da beğenmedim. Ben bugün puan vermeyeceğim herhalde.
Çıtır sesi de geldi yani. Peki senin keyfin? Bu tabağı beğendin mi?
Beğenmedim.
Beğenmedin. Geç şekerim.
Ekmeği çıtır.
Tamam.
Muhallebisi kıvamı güzel. Yani bu tabağı beğendim.
Bademlerini de beğendin.
Bademleri de beğendim.
E güzel.
Hem yanmamış.
Tamam. Geçebiliriz o zaman. Her şeyini beğendin.
Beğendim.
Hamuru görü güzel kızarmış. Bademleri güzel kızarmış. Ben bu tabağı da beğendim.
E ne güzel.
Bunu da daha çok beğendim hatta. Baksana görüntüsüne. Allah beğendim. Kızarması altının üstünün.
Çıtır mı?
Çıtır. Bakın ne güzel kızarmış.
Peki, tamam.
Ben bunu da beğendim.
Afiyet olsun şekerim. O zaman tarihi puanlamaya geçiyoruz. İki gündür gelinine beş veren Beyhan Öksüz bakalım üçüncü günde neler yapacak? Allah yardımcın olsun. Vallahi herkes çok gergin. İnşallah sen bulursun. Ee, bu arada e, çeyrekler birbirine çok yakın. O yüzden e, yani çok yakın sayılır. O yüzden her puan çok önemli diyoruz. Çünkü çeyreği o kazanacak bugün. Kim yüksek puan alırsa.
Buna bir vereceğim.
İkinci tabak bir puan.
O yanık.
Bademler yanık dedin.
Buna beş vereceğim.
Dördüncü tabak beş puan.
Buna, ya bunlara da iki iki veriyorum.
Birinci tabak iki puan. Üçüncü tabak iki puan. Sanki buna dört veriyordun değil mi?
Evet.
Şu an pişman oldun.
Peki. Evet.
He? Şu an oldun değil mi? Dört verecektin.
Evet.
Son pişmanlık maalesef fayda etmiyor. İki tane iki kullandık. O iki de ne ki anlamadım yani. Bir tanesini açalım mı? Ha? Açalım. Gel. Beyhan Sultan'dan. Bunu beğendin mi sen?
Hiç beğenmedim bunu.
E neden iki verdin?
Ne bileyim ben.
Bunu beğendin, ona da iki verdin.
Evet ya, dört beş yapsaydım keşke.
Değişik, değişik. İki tane ikiden bir tanesi hangi gelini üzüyor? Çünkü sadece bir puan kazanmış oluyor. Gerçekten üzülmemek elde değil. Beğenmediğine de iki verdin, beğendiğine de iki verdin. Ya şu iki verdiğin Yeşim çıkarsa? Beğendin çünkü. Açalım da öğrenelim. İki puanı kime vermişiz, üzüyoruz. Aç görelim. Aç, aç şekerim. Aç göreyim. Aslıhan.
Bakın ben her zaman söylüyorum, yine söylüyorum. Yeşim her seferinde koyu yapıyor ya. Bu sefer de ben koyu yaptım. Bugün de ben alamadım. Mesela normalde sen hep koyuya veriyorsun ya. Ama ben çok güzel izledim. Ee, Yeşim, tebrik ediyorum seni gerçekten şunun için. Oradan da çok güzel izliyorlar ama ben şu izlemeyi bir türlü kayınvalideme anlatamadım.
Neyi?
Tam çaprazsınız ya.
Ha.
Kim? Vallahi ben Yeşim.
Bak ha, ben burada kötü bir şey yok. Zaten izleyin diye orayı açık bırakıyorlar. Normal yapmış olabilirsin yani.
Güzel bir şey söylüyorum şu an size. Açıyorsun, fırından çıkarırken gösteriyorsun ya. Bravo, çok güzel izliyorsun. Tebrik ediyorum seni. Tahmin ettim zaten tabaklarda hangi tabağa vereceğini.
Yanığı ele dedim zaten. Sen birinci tabağa niye iki verdiysen.
Evet ya vallahi.
Aslan, sana bir şey söyleyeyim mi?
İki ile bir şu an benim için hiçbir farkı yok.
Keşke onu da vermese. Bir puanla çok kaçırdım.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Burada mesela şimdi a, Yeşim tabii ki oradan onların görevi bizi izlemek.
Hı. E, onu söylüyorum işte,
Şimdi
İzlesin,
tebrik ediyorum.
aslında Beyhan teyze normalini yapıyor.
görsünse.
Evet, anormal olan
Bizim kayınvalidelerimiz ağzını açıyor böyle. Sağ sola izliyor. İzlemesinler.
e, onu diyorum.
Bizi izlesinler.
Evet.
Sen helal olsun sana.
Dokuz ay yattığına...
Vallahi helal olsun sana.
Yok, dokuz ay yattığının...
İzlemiyoruz. Biz de orada konuşuyoruz.
Dokuz ay yattığına değer işte bu da.
Ko
Ya, ya.
Siz, biz burada hem yemek yapıyoruz hem konuşuyoruz.
Uyanmış oldu.
Konuşmaya gelecekse o iş. Sen sadece elinde iş yapmıyor. Konuşuyorsun. Kendini anca oraya gelsen yırtınsan başka bir şey yok. Oraya gelmiş millet onu akıl ediyor. Bir şeyler gelinine kızgın bile olsa bir kayınvalide.
Damla bir sus. Bir sus Damla, sus.
Ya Beyhan teyze Allah'ını seversen sen de bana masal okuma ya. Bir de orada rolden böyle kendini parçalıyorsun.
He he, heyecanlanıyorsun.
Biliyorsun zaten tabağını. Rol yapıyorsun ya. Vallahi biliyorsun tabağını.
Damla. Bak Damla.
İlk Aslan'ın dediği doğru izliyorsun.
Bak.
Evet gelinini buluyorsun. O iki iki verdiğin tabak. Eğer ki iki verdiğin tabak benimse ben gerçekten sana da hakkımı helal etmiyorum. Yedin yedin beğendin. Çok güzel dedin. iki veriyorsun benim tabağıma.
Ben beş bir bir yap dedim sana. Niye risk almıyorsun? Al dedim.
İnşallah bulmuşumdur da. İnşallah ikilerde size.
İki tabak arasında kalıyorsan da beş dört yap dedim.
Bak. Ben Beyhan teyzenin böyle yüzde yüz emin olduğunu nereden anlıyorum biliyor musun? Açıyor ya, bakıyor Yeşim olmayınca muhakkak o tabakta böyle hiçbir şey beğenmiyor. Ama ilk tabağı açtığında dikkat edin.
Ya ben olmadığını nereden biliyorum Aslan ya?
İlk tabağı beğeniyorsa kesinlikle o Yeşim oluyor bak. Yüzde yüz eminim buna.
Ya beni
Ee, diğer üç bölüm kaldı gerçi de üç bölümde izleyin.
Aslan siz var ya her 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 şeye göre bir kılıf uydurun.
Sen, sen Yeşim olmadığına emin olduğun zaman o tabağı kötülüyorsun Beyhan teyze.
Tamam mı? Sen uydur. Ben sana bir şey söyleyeceğim bak. Ben sana bir şey söyleyeceğim. Yeşim koyu yapıyor ya ben de bir koyu yapayım dedim. Yeşim koyu yapıyor ya ben de bir koyu yapayım. Ben bir kere e, kurban olayım.
Ay çok üzgünüm. Tansiyonuma baktırdım. Beyhancığım, bu tabağı çok beğenmiştin. Ya Yeşim çıkarsa?
Bulamadın mı? Ay.
Tut. Vallahi Yeşim çıkarsa kız ne dese haklı. Vallahi bak ne dese haklı. Yani Yeşim çıkarsa Yeşim'i alevlerin içine atmış oluyorsun. Gerçekten. Ya bu arada e, Yeşim de çıkmazsa bu sefer hop sona kalıyor, daha kötü.
Daha kötü. Daha kötü.
Evet, hangisine sevinelim? İki puan aldı bu tabak. Bakalım altında kimin ismi yazılı?
İki puan alan gelin. Aç, arkandayım. Aç. Damla. Gelin sona kaldı.
Şimdi ee, benim sinirlendiğim nokta zaten bu. Sen tabii ki buraya niye geldin? Gelinine beş vermeye geldin. Ben onu soruşturmuyorum zaten. Yani ben sen niye gelinine beş verdin de bana ee, yük, bana beş vermedin demiyorum. Ben bekliyorum zaten senin gelinini bulmanı. Benim senden beş alma gibi bir şeyim yok zaten.
Bak.
Ben Beyhan teyze özellikle bana beş versin demiyorum. Ama şimdi sen geliyorsun oraya. Bak hiç beğenmediğim bir tabak var. Bir de çok beğendiğim bir tabak var. Ben arasındaki uçurumu anlamıyorum, anladınız mı? Beğenilen tabak nasıl iki? Yeşim'in tabağıyla, şimdi Yeşim ee, dedim ya hani böyle yapar şöyle yapar. Şimdi o tabak dördüncü tabak Yeşim'inse o tabakla benim tabağım aynı eşdeğerdi. İkisi de aynı yorum, ikisi de aynı şey yapıldı, aynı yorum yapıldı.
Zaten, zaten söyleyeyim, ikisinin arasında çok kaldım. Tereddüt yaşadım. Şu diğer iki,
Şimdi ben diyorum ya şu an benim hakkım yenilmedi mi Beyhan teyze?
ben, yo ben,
Şimdi ben yapmışım. Yo, yenildi hakkım. Şimdi ben yapmışım tabağımı.
niye yine?
Ben kusursuz çıkar, ben kusursuz çıkarmışım.
Mantıken haklı.
He?
Mantıken haklı diyorum. Baştaki tabağa niye iki verdin o zaman?
Evet, evet. Ben o
O zaman beş bir bir yapacaksın. Bu kadar basit.
Bak beş bir bir yapsa ağzımı açmam.
Evet, onu diyorum. İki ne yani?
beş bir bir yapsan ağzımı açmam.
İki.
Ama ve lakin beni konuşturuyorsun sen. Niye? Geliyorsun birinci tabağı hiç beğenmedim. Ama üçüncü tabağı bayıla bayıla yiyorsun. Muhallebisi olmuş.
Evet, olmuş.
E, bademleri de çok güzel kavrulmuş. E, milföyü de olmuş. Hani burada bana bir verilecek, iki verilecek.
Olmuş, olmuş.
Hani ne eksiğim var ya?
Keşke işte dört beş yapsaydım ya üçte üç beş yapsaydım yani.
O tabak Yeşim'in de olabilirdi. Olabilirdi, aynı çıkmış çünkü.
Aynı, aynı, gerçekten aynı. İkisinin arasında kaldım.
Ama diyorum ya, yani ben ta, ben artık pes ettim yani. Ben güzel yemek de yapsam bir, ben kötü de çıkarsam bir. Eminim ki yani ben bundan sonra hiçbir şekilde kolumu bile kıpırdatmayacağım. Yapsam da yapmasam da aynı şey. Çünkü hiçbiriniz ne güzel tabak arıyorsunuz orada ne de güzel yemeği hak ediyorsunuz.
İnşallah Yeşim'i bulmuşumdur.
Bu sefer bulabildin mi gelini?
Anam inşallah, inşallah, inşallah.
İnşallah, inşallah.
İnşallah, inşallah. Allah'ım inşallah.
Peki, bakalım Yeşim mi, Hasret mi? Beş puanı kaptı. Üçüncü kayınvalidemiz. Başka kayınvalide de kalmadı. Bir tek Nuray Sultan kaldı. Onun da puanı kime yeter bilmiyorum. Senin Yeşim'i bulman lazım.
İnşallah bulmuşumdur.
Beş puan bakalım hangi geline tepsiyle sunuldu?
Beş puan ya Yeşim'e gitti ya Hasret'e gitti. Çok önemli bir puan. Üçüncü kayınvalide. Açıyorum. Açıyorum. İyi misin? Hadi yarışma bu, yapacak bir şey yok. Sen elinden geleni, ya bütün kayınvalidelerim elinden geleni yapıyor gerçekten. Beş puanın sahibi gelin, bakalım kim çıkıyor? Açıyoruz. Açıyoruz. Ellerim buz kesti. Açtık. Aç.
Ay Yeşim!
Yeşim.
Ay, anam! Anam vallahi Yeşim'e.
Afiyet olsun.
Ay kız bana ne oldu? Ay! Ay! Ay Allah'ım!